有人，有人。
Şimdi sakatat.
Hiç sevmem.
Eyvah. Hem de kümese doğru. Bir bakın bakalım. Kulağınıza ilişmiştir. Kuşlarda bulunan katı veya konsada denen öğütücü mide.
Hmm. Bir harf alsam hatırlarım.
Alınız.
Ee,
Katı, katı da derler. Konsa, onu ben de yeni duydum açıkça söyleyeyim.
bir harf daha alayım.
Buyurun.
Çok...
Dilinizin ucunda.
Evet.
Zaten T'si Ş'si geldi ya, sonrası ek.
Bir harf daha alayım. Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha. Allah korusun.
<laughs> Bir harf daha alacağım.
Neyse ki.
Taş.
Taşlık efendim. iki yüz puan değerinde. Hı?
Gerçekten dilimin ucundaydı.
Tamam. <laughs> Gereksiz bilgi vermeyin. <laughs> Tamam mı? Yeni soruya geçiyorum.
Yanıyor yanıyor ey ey bağrım yanıyor. Vurulmuş gibiyim alev.
Evde kaldığımız bu süre içerisinde yiyoruz, içiyoruz ama mutlaka spor yapıyoruz. Mutlaka. Kapattın mı?
On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım. Kapat! Ne diyeyim reis?
Pull your nose off.
Yeah.
Okay.
<laughs>
That's so messed up.
<laughs> I'll put, don't worry. I'll put it back. I'll put it. <laughs> Okay. Hold still.
Put your head down.
Hold still. Hold still. Okay.
Пиздец, бля!